Merhabalar, bugün sizlerle birlikte değil ama aslında sizlerle birlikte demem aslında lazım değil ama neyse. Evet, şimdi speedrun nasıl yapılır öyle göstereceksizdir. Şimdi size ilk lazım olan bir tane şey, koordinatlar gözüküyor mu? Dur bakayım. Bakalım. Gözüküyor, şöyle koordinatlar falan lazım size. Ondan sonra Ondan sonra ne yapacağınız? Hemen şuradan bir tane tohum seçeceğiniz. Benimki çöl köyünün koordinatları olduğu için ben çöl köyünü seçiyorum. Ondan sonra oradan zorluğu istediğiniz haber yapın. Çok kolay olsun. Ben he, ben şey yapacağım. Koordinatları ve anında yeniden doğma aç, yeniden doğmayı açın. Yeniden doğma yarıçapısını sıfır yapın ki sıfır olsun. Ondan sonra <laughs> sıfır sıfır. Ondan sonra ben hileleri açayım. Siz hileleri açmayın. Çünkü ben kreatifi falan geçeceğim için. Şimdi her zaman gündüz envanteri koru aç. Ama siz açmayın yani öyle. Siz açarsanız speedrun olmaz. Şimdi bonus sandık falan açabilirsiniz. Ben direktman açıyorum. Oluşturdum. Hemencik. Balı sakin bir şekilde arazi, azari oluştur. <laughs> Arazi oluşturuluyor, dünya oluşturuluyor. Evet, oluşturulsun. Aman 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 aman. Haydi haydi haydi. Şimdi ne yapacağız ilk önce? Bu, bunu kırıyoruz, almıyoruz, kırıyoruz. Kırdık, tamam. Şimdi geldim şu meşaleleri toplamaya, alamıyorum. Dondu. Heh. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir tane e, gerek. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir tane piramidimiz varmış. Hop. Uh, tavşanı keseceğim. Şaka. Bu piramide nasıl geçeceğiz? Ben şuradan bir tane kendimi bir dakika kreative yapacağım. Çünkü göstermek için. Game mode. Hızlı olmak istiyorum çünkü on dakikalık anca yapabiliyorum bir yeri. Yani sonraki bölümde end ve dünya, end ve nether'ı yap. İlk önce end, ay, ilk önce nether, ondan sonra buna geliyoruz, kırıyoruz. Tahta baltayla kırmayın. Ben kreatif sandıklara bakıyoruz. Sandıklardan öyle yeterinceye kadar ip toplayın. Ondan sonra kumları alın ki kumları alın ki yukarı çıkın. Ondan sonra eğer falan aldık. Eğerimizi de aldık. Buradan şeyimize baktık. Tamam. Bunları da alın siz. Ondan sonra geliyorum hop. Yukarı. Çatıdan çıkacağım. Çıkamıyorum. Çık.
Şimdi bunu aldık. Sonra bir tane daha piramit var yakında. Sinemalarda. Şurada bir tane daha piramit var. Oraya gideriz. Hemen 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 hemen. Şu tahtaları bir odun yapın ki. Çubuk falan yapın. Çubuk için de şey ölü, ölü çam kullanabilirsiniz. Ha şurada. Bizim piramit olduğumuz yer. Of geldik hop bam. Hemen geliyoruz. Şu turunculardan kırın ki daha iyi olsun şuradaki. Altın alın, altın alın. Altın lazım pilginlerle takas yapmak için. Demir, demir de lazım, demir. Demir de alın. İlk önce piramitler, ondan sonra köyler, ondan sonra lava pitler. Hemen böyle alıyoruz. Şurada bir tane altın elma vardı. Oradaki şeyleri alırsınız, ondan sonra yukarı çıkarsınız. Ondan sonra çatıdan böyle gelirsiniz. Çok hızlı anlatıyorum. Evet, çünkü on dakikaya yetiştirmek istiyorum. Siz, ee, siz hızını yavaşlatırsınız şeysinin. Hemen şuradaki köye gidelim. Hayatta kalmadan anlatırdım da yani on dakikaya yetişmeyeceği için. Şu köyde hayatta kalmaya geçebilirim belki ama hayır. Şimdi ne yapıyoruz? Burada demir golemi alıyoruz. Bu baltamızla öldürüyoruz. Şöyle kritik vurarak ama video yetişmeyeceği için ben netherite kullanacağım. Siz kullanmayın. Kreatifde yapmayın. Hemen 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 hemen. Bunu göndermeyin şeye. Neydi onun ismi? Ne nokta com'du? Speedrun nokta com'a. Yani almazlar. Şimdi demir aldık. Demir aldık. İşte bir tane bir şöyle bir kova lazım. Ondan sonra lav kovası, su kovası lazım. Yani, <laughs> neyse. Şimdi al, alalım lazım olanları. Şimdi ne yapacağız? Bunları kullandık. Tamam. Lazım olanlar bu. Ondan sonra birkaç blok şöyle doğadan ben bir tane alayım, birkaç blok. Çakıl olmaz. Taş olsun mesela şöyle bir birkaç tane. Yani dört tane yeterdi ama ben yerine o kadar aldım. Sonra bir de çakmak ve çelik. Nerede çakmak, çakmak ve çelik. Ondan sonra aldık bunu da. Sonra bir de bir tane de demir kazma lazım. Bu kadar yapıyorsunuz. Bu kadar. Alabileceğiniz bu kadar şey. Şunları kullanacağız. Geldik buraya. Şimdi şurada lava pit var. Hemen. Şöyle.
Siz burayı şöyle kaplayın. Çünkü su, taşa, su taşacak, öbür tarafa gidecek. Oradan lav almaya, alamayabiliriz. Şimdi buraları şey yapıyoruz hemencecik. Bir tane su kovası almam lazım. Bir de lav alayım ben. Lavı buraya dolduralım. Sandık koydum. Şimdi ben hemen ayarlar. Ve aa, bir şey, bir yeri kaplamayı unuttum. Şurayı da kaplayacağız. Tamam. Ayarlar. Ee, kişisel oyun modu, hayatta kalma. Tamam. Hayatta kalmaya geçtik. Şimdi ne yapıyoruz? Buradan bir tane blok koyacağız. Şuraya mı koyayım? Şurası yeter herhalde. Ondan sonra geliyoruz buraya. Ondan sonra şu suyu alıyoruz. Şuradan bir, iki, üç. Belki oradan olmayabilir, ben hatırlayamıyorum. <laughs> Dur. Şimdi buradan su kovamızı aldık. Koyuyoruz. Evet. Şimdi bir de şuradan şöyle yapın ki He. Heh, böyle olursa çünkü Heh. Böyle olursa çünkü bak burası kaplanmayabiliyordu. Hemen buraya alıp koyuyoruz hemen. Alamadım, koyamadım da. Ama var ya, kurtulmuşum en sonunda. Allah kapımız var, dur alalım şunu. Şöyle bir şekilde. Ben tam yapamamış olabilirim. Alıyoruz suyumuzu. Almıyoruz suyumuzu, geri koy. Tam koyamadım. Hay benim.
Tamam, böyle yaptık. Ben orada bir klik yaptım. Alamıyorum suyu. Al suyu. Aldık suyu. Tamam. Almadık suyu. Al suyu. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Flint and Steel'imizle burayı yakıyoruz. Aha da oldu. Nether'a gidiyoruz. Böyle bitiyor işte. Sonraki bölüm Nether'ı göstereceğiz. Aha da yavaş konuşmaya başladım. Sonraki bölüm Nether'a gideceğiz. Nether'a göstereceğiz. Hemencik kırk beş falan böyle göster. Burası Nether, tamam. Hadi görüşürüz. Bu kadar.